Mesela diyelim ki ailece yatırıma başlandı. Eşlerden biri genelde daha ilgili oluyor. Baktı ki diğer eş, eyvah bu biraz böyle yatırımdan kumara doğru gitmeye başladı. Ne yapmalı? Bize böyle bir beyaz sayfada şey verebilir misiniz? Hani bir bunu yap, <clears throat> iki bunu yap diye.
Şöyle bir de önce şunu söyleyeyim. Bir kere bu şimdi artık hepimiz biliyoruz ki kripto paralar dünyası diye bir dünya var artık, kripto dünyası. Şimdi kripto dünyasında o kadar çok oynamaya ya da o yatırımı yapmaya yönelten bombardımana tutuluyoruz ki Google'a girdiğiniz zaman biraz bakmışsanız bir kripto durumu, dünyası nedir, bu ne iştir, nasıl bir şeydir. Bir süre sonra orada işte %14.000 arttı. Bu bizi böyle kat be kat yukarıda hayaller kurmamıza neden oluyor. Yatkınlığımız da varsa işte aslında o kumar bağımlılığı ya da kumara dönüşme şeyi bu. Yani bir koyup milyon almak. Bu denklem bizi biraz riskli bir yere doğru gidebiliyor.
Sıfıra da gidebilir ama.
Çünkü bizim o risk haritamızı görmemizi engelliyor.
Evet.
Yani bizim bütçemiz nedir? İşte 100 lira. Diyelim 100 liralık bir paramız var. Ama 100 liranın 95 lirası yeri var. Gideceği yer var, harcanacağı yer var. Belli bir süre beklenip ve yine değerlendireceği yer var. Bu hiçe sayılıp büyük oranlarda bunu devreye sokup ve yatırım tırnak içinde devreye soktuğu zaman, o yatırımı gerçekleştirdiği zaman onun iflasa ya da işte hepsinin kaybına, bütün paranın erimesine neden olabilir. Hatta bak bunları hep duyuyoruz. Mesela bu kripto paralar için insanlar kredi çekiyor. Gidip bunda değerlendiriyor kripto dünyası.
Arabasını satıyor, evini satıyor. Neler neler görüyoruz.
Arabasını satıyor, kredi çekiyor ve intihar eden insanları biliyoruz, duyuyoruz.
Evet. Evet, Allah korusun.
Bakın, evet, Allah korusun diyelim ama akıl korusun da eklememiz lazım.
Evet. Doğru, haklısınız.
Yani daha planlı, programlı ve akılcıl orada yol almamız lazım.
Doğru. Doğru. Doğru.
Yoksa bir insanın yatırım yapmasından doğal ne olabilir? Parasını değerlendirmesinden doğal ne olabilir?
Yapmalı da.
Ama siz paramı değerlendireceğim ya da erimesin diye işte değer kaybına uğramasın diye bir yerde değerlendirmek başka bir şey.
Evet. Evet.
Bir koyup trilyon kazanacağım.
Ya da bunu beklemek. Bu hisse senetlerinde de oluyor. Hani baktığımız zaman hisse senetlerinde oluyor. Bir tek kriptoda da olmuyor. Hani farklı yerlerde de oluyor. Dolayısıyla burada hani eşler az bir şey yapabiliyorlar. Çünkü bunu gece yarısı kalkıp da yapabilirsiniz. Saat 2 ile 5 arasında. Kimse anlamaz bile.
Öyle oluyor zaten. Saat 3'te kalkıyor.
Öyle mi oluyor?
Aynen öyle. Hatta saati kurup kalkanlar oluyor. Zaten uyku tutmaz ki o heyecanda. Uyuyamaz ki adam.
O heyecan istiyor. Bir şey mi eksik orada?
Eşinin ama dedim ya, ödül duygusu.
Ne oluyor? Ödül.
Katlamalı yani sayısız bir ne diyelim ödül duygusu, haz duygusu veriyor o.
Evet.